Sektörel Bakış'tan herkese iyi günler diliyorum. Yanımda bugün çok değerli bir konuğum var. Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı, aynı zamanda Bursa Akademik Odalar Birliği 2023 yılı dönem sözcüsü, Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Hüseyin Halil bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Hüseyin Bey yayınıma.
Merhabalar, hoş bulduk.
Başkanım, öncelikle mali müşavirlerin ve muhasebecilerin sorunlarını ve ekonomi dünyasındaki rollerini konuşmak istiyorum ben sizinle. Öncelikle odanın faaliyetlerinden bir bahsedebilir misiniz?
Ben şahsınızda öncelikle meslektaşlarıma, sonra da tüm Bursalılara güzel bir akşam olması dileğiyle saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Mali Müşavirler Odası'nın yaz dönemi faaliyetleri, biz yaz döneminde mali tatille beraber odanın bazı faaliyetlerini aslında askıya alıyoruz. Ekonomi dünyasında ve meslek camiasında bilinmesine rağmen toplumda çok bilinmeyen bir mali tatilimiz var. Çok hoşumuza giden bir düzeyde değil ama yine de bir mali tatil var. Mali tatil döneminde odamız nöbet faaliyetleri dışındaki tüm faaliyetlerini durdurmakta. Ancak Bursa Mali Müşavirler Odası yaz döneminde Türkiye'de bir ilki yaptı ve 18, 19, 20 Ağustos tarihleri arasında BSMMO Fest bir festival düzenledi. Ülkede birçok noktada festivallerin yasaklandığı yerde biz başarılı bir şekilde 3 gün boyunca festivalimizi icra ettik. Meslektaşlarımızın aktif katılımıyla bir etik çalıştayı, bir ekonomi profesörü ile ilgili gündem ve gündeme ilişkin konuları değerlendirdik. Yine değişik doğa ve sportif aktivitelerle, çalışma atölyeleriyle meslektaşlarımızla stresin ve iş dışındaki anların da keyfini çıkardık. Çok keyifli bir 3 gündü. Tabii akşamları da meslektaşlarımızla eğlendik. After partilerle, rock müzik festivalleriyle, yerel sanatçılarımızla keyifli bir 3 gün geçirdik.
Keyifli.
Devamı da gelecek. Devamını da planladık. Tüm Türkiye'de çünkü olay duyuldu. Tüm Türkiye için bir ilk bu aslında. Önümüzdeki yıllarda da buna ilişkin planlamalarımızı duyuracağız. Şimdiden festivalin kalıcı ve geleneksel hale geleceğini duyurmak istiyorum. Birkaç da faaliyetimizi yaz dönemi için planladık. Nedir onlar? Biliyorsunuz bu yıl Cumhuriyetimizin 100. yılı.
İlk 6 ayı yaşadığımız acı deprem felaketinden dolayı çok etkili değerlendirememiştik ama acılarımızı yavaş yavaş sarmaya başladıktan sonra odamızda 100. yılla ilgili faaliyetlerini oluşturmaya başladı. 29 Ekim akşamı bir Cumhuriyet Balomuz olacak. Buradan aracılığınızla tüm meslektaşlarımı davet etmek istiyorum. 28'inde bir ruhsat törenimiz olacak. Aramıza katılan genç meslektaşlarımızın gururlarını paylaşacağız o gün birlikte. Yine 100. yıla özel tek sayı isim hakkı odamızda olan bilanço dergimizin özel sayı olarak sayısını hazırlayacağız ve bunu meslektaşlarımıza dağıtacağız. Tarihe not düşeceğiz. Yine açıkladığımız için burada söyleyebilirim. Odamızın 35 yılının da bir belgeselini çekmek istiyoruz. Bunu 100. yılda yapacağız. İlk 35 yılda neler yapmışız, neler yaşamışız ve mesleğin kronolojisi hakkında da dijital ortamda bir elimizde belge olsun istiyoruz. Yaz dönemi faaliyetlerimiz kısmen bunlar. Tabii odanın rutin eğitim faaliyetleri de devam etti.
Şimdi başkanım, ben sizi zaman zaman arıyorum, sohbetler de ediyoruz. Yazılarımda da değerli katkılarınız oluyor. Peki şunu sormak istiyorum. Mali müşavirler ve muhasebeciler, mükellefler için aslında çok değerli önemi var. Ekonomi açısından mesleğin öneminden bahseder misiniz?
Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Sağlıkla ilgili tüm her şeyle nasıl doktorlar hayatımızdaysa ekonomiyle ilgili her şeyde de aslında mali müşavirler hayatımızda. Her şirketin bir mali müşaviri var. Onun sağlıklı nefes alması, aldığı nefesin sürekli olması ve verimli olması için mutlaka bir mali müşavire ihtiyacı var. Ve mali müşavirler de bu hayatın içerisindeler. Ben meslektaşlarımın da bu konuda son derece iyi bir görev icra ettiklerini, ekonominin içerisinde olduklarını, hatta idarenin vergi toplama ödevlerinde de onlarla kol kola verginin doğru hesaplanıp doğru alınması yolunda da onlarla beraber çalıştıklarını söyleyebilirim. Özellikle bu dönemde ülke bir ekonomik gidişat ve kulvar değişikliği yapıyor ve bu kulvar değişikliğinde en büyük görev yine meslektaşlarıma düşüyor. Onlar hazırlar ve şirketlerin ya da işletmelerin sağlıklı bir şekilde bu dönemi atlatmaları için de elinden geleni yapacaklarından eminim.
Hı hı. Peki serbest muhasebeci ve mali müşavirlerin en önemli sorunları sizce nelerdir diyeceğim. Ama öncesinde 3568 sayılı yasaya bir değinmenizi rica ediyorum. Bu yasa güncel koşullarda uyum sağlayabiliyor mu? Güncellenmesi gerekiyor mu? Biraz bize bu yasadan bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Ben çok önemli bir alan bizim için.
Aşağı yukarı 15 yıldır mesleğin en büyük sorunları sayıldığında işte herhangi bir meslektaşım bir çırpıda tahsilat sorunundan, haksız rekabetten söz edebilirdi. Bunlar hala var mı? Evet, kronik olarak varlar. Haksız rekabet mesleğin temel sorunlarından bir tanesi. Tahsilat mesleğin temel sorunlarından bir tanesi. Ülkenin ekonomik gidişatıyla da doğru orantılı aynı zamanda. Ama son 5 yıldır dijitalleşmeyle beraber bir başka olgu var bizim ve meslektaşlarımızın hayatında. Nedir o? İdarenin sistemleri çalışmıyor Elif Hanım. Bu yılın diyelim ki ilk 10 ayında yoldan çevirin 10 meslektaşımdan 9'u ilk sorununu kronik olarak Gelir İdaresi'nin ya da SGK'nın sistemlerinin çalışmayışı, işlerini zamanında yetiştirme adına bu sistem çalışmayışından dolayı da iş yaşam dengelerinin bozulduğundan söz edecektir. Gelir İdaresi'nin bu konuda bir çalışma yaptığını, yakın zamanda yazılımın güncelleneceğini biliyoruz. İnşallah bu güncellemeden sonra sistem çalışmama, sistemin çalışmamasından kaynaklı meslektaşlarımın ofislerine kilitlenip gece yarılarına kadar işlerini yapmak zorunda kalmayacağı bir önümüzdeki dönem olacağını umuyorum. Gelir İdaresi'nin de iyi niyetli olarak bu konuda yaklaştığını ama şu anda hali hazırda sorunun devam ettiğini, gün içerisindeki oda başkanı olarak en büyük sorunumun bu olduğunu söyleyebilirim. Her an telefonum çalıp başkan sistemler çalışmıyor. Başkan işte sisteme beyanname gönderemiyoruz. Şikayeti alabiliriz. Umarım yeni yazılımla beraber, yeni uygulamalarla beraber bu sorunumuz ortadan kalkacaktır. Ama haksız rekabetle ilgili ve tahsilatla ilgili sorunumuz devam etmekte. Tahsilat önümüzdeki dönemde daha zor olacağını düşünüyorum. Ülkenin ekonomik gidişatı ile ilgili olarak. Haksız rekabetin biraz 3568 sayılı meslek yasamızla ilgili olduğunu düşünüyorum. Neden böyle? Meslek yasamız 89'da çıkmış, bugüne kadar güncellenmemiş. Meslek yasamızda birkaç değişmesi gereken, acil değişmesi gereken nokta var. İşte bazı antidemokratik hükümleri var. Bunların değişmesini istiyoruz artık. 120 bin kişilik bir meslek örgütü daha demokratik bir yasa istiyor. Yine meslek yasamızın da bazı bölümleri var. Nasıl derseniz bir disiplin kurulu problemimiz var. Ben seçilip geldiğim dönemden itibaren şöyle bir şey tespit ettim. Örneğin yasada 1000 kişiye kadar üyesi olan oda yönetim kurulları 5 kişiden teşekkül etmekte. 1000 ile 5000 kişi arası 7 kişi, 5000'i aşan odaların yönetim kurulları 9 kişiden.
Fakat disiplin kurulu isterseniz 50 bin kişilik bir oda olun, 5 kişiden teşekkül etmekte ve disiplin dosyaları dağ gibi birikmekte. Meslektaşlarım benden haksız rekabetle ilgili harekete geçmemi istiyor. Fakat oradaki yapı, elimizdeki imkanlar kısıtlı. Hak verirsiniz ki adalet geciktiği zaman adalet olmaktan da çıkıyor.
Çıkıyor.
Yine meslek yasası ile ilgili çok ciddi bir sorunumuz var. Bakın, ücretimizi kendimiz tayin etmek istiyoruz. Bakanlığın bize ücret bildirmesini istemiyoruz. Baronun ya da Barolar Birliği'nin bu konudaki uygulaması bizim de talebimiz. TÜRMOB, Maliye Bakanlığı'na ücret tarifesini bir kez bildirsin, ikinci kez bildirdiğimizde yayınlamak zorunda kalsın. Baroların böyle olduğunu biliyoruz. Şimdi piyasada ikili bir uygulama var. Maliye Bakanlığı'nın tarifesi, Mali Müşavirler Odası'nın ücret tarifesi. Maliye Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu tarifenin uygulanabilirliği yok. Yani eğer o tarifeden çalışmaya kalkarsanız büroların %90'ı batar.
O zaman hak ettiğiniz ücreti alamıyorsunuz diyebilir miyiz?
Evet, aynı zamanda da bu ikili ücret tarifesi haksız rekabetin temelini oluşturmakta. Şöyle düşünün, bizim bir meslektaşımızla ilgili haksız rekabet, yani bir işletmenin defteri bir meslektaştan diğerine taban ücretin altında transfer edilemez. Fakat bu taban ücret Maliye Bakanlığı ücreti olduğu zaman siz bir işletmeden 5.000 lira alıyorsanız ben bu defteri 400 liraya transfer edebiliyorum. Ve bu transferi yapan, haksız rekabete yol açan meslektaşımı da oda olarak cezalandıramıyorum. Dolayısıyla haksız rekabet alıp başını gidiyor. Şu anda meslek yasası haksız rekabetin temel sorunu olmuş durumda. Acilen değişmesi gerekiyor ve acilen ücret tarifemizi bizim belirlememiz gerekiyor. Maliye Bakanlığı'na bildirilmek üzere bu dönem ücret tarifemizi bildirdik. Artışları hesapladık ve Eylül ayı sonuna kadar da TÜRMOB'a bildirdik. TÜRMOB da Maliye Bakanlığı'na bildirilecek. Yakın zamanda Baro'nun ücret tarifesi açıklandı.
Evet.
Bizim talebimizde topluma farklı gelebilir ama bakın enflasyonlu büyüme yıllarına geçtiğimizi düşündüğümüz için serbest meslek erbaplarının, özellikle doktor, avukat, mali müşavir grubunun enflasyona ezildiğini, resmen fakirleştiğimizi görüyorum meslek örgütünün. Dolayısıyla da ücret tarifemizin bizim talebimiz doğrultusunda ilan edilmesi talebimiz var.
Talebiniz nedir başkanım? <laughs>
Şöyle söyleyeyim, son 3 yılın ortalamasını inceledik. İlk yıl %25 artış yapmıştı Maliye Bakanlığı. %25'lik artış yapıldığı yıl enflasyon %68.
Geçen yıl yine ben sanıyorum sizin aracınızla bir program yapmıştık burada. Demiştim ki devlet gelirlerini yeniden değerleme oranıyla topluyor. Ancak bize farklı bir oranda artış veriyor. Bize %85 artış vermişti. Oysa vergi gelirlerindeki artış %122 idi. Bizim talebimiz yeniden değerleme oranıydı. Bu yıl çalışmamızı yaparken 3 yıllık bir periyodu göz önünde alarak çalışma yaptık ve bence 3 yıllık artış oranı en az %150 olmalı.
%150. Peki meslek mensupları hakkında hazırlanan sorumluluk raporlarına gelmek istiyorum. Meslek mensupları ile idare arasındaki en büyük sorun sizce nedir?
Yine çok teşekkür ederim. Bu konuyu birkaç defa konuştuk. Değişik mecralarda konuştuk. Bakın meslek mensuplarımın tabi oldukları yasa 3568 sayılı yasa ve 3568 sayılı yasaya göre ruhsat almış meslek mensupları, mali müşavirler, işletmelerin muhasebe işlerinin sevk ve idare etmek için onlarla sözleşme imzalıyor. Bu sözleşmelerde sorumluluğumuzu Vergi Usul Kanunu'nun mükerrer 227. maddesi ve 4 nolu muhasebe uygulama tebliği belirlemekte. Mükerrer 227 bizim sorumluluğumuzu belirlerken sınırlı uygunluk denetimi, yani faturanın deftere, defterin beyannamelere uygun olması. Basite indirgersek 100 liralık faturanın deftere 100 lira olarak işlenmesi ve beyannameye de 100 lira olarak aktarılmasından sorumluyuz. Bunun dışında doğruluk denetimi yapmak için bir yetkimiz yok. Yetkimiz olmayan bir işle ilgili olarak Maliye İdaresi, Gelir İdaresi bize ve bizim meslektaşlarımıza sorumluluk raporları yazmakta. Elbette aramızdaki suça bulaşmış ya da suça eğilimli olan meslektaşlarımızı ayırıyoruz ama hiçbir somut tespit olmaksızın meslektaşlarımıza yazılmış olan sorumluluk raporları da mesleğin son 10 yıldaki en büyük sorunlarından bir tanesi. Tüm hukuk doktrininde sizin önce suçsuz olduğunuz, sonra suçlu olduğunuz kanıtlanır ve böylece hüküm giyersiniz. Oysa idari yargıda durum biraz tersine işliyor. Önce size rapor yazılıyor, suçlu olduğunuz farz ediliyor. Siz sonra suçsuz olduğunuzu ispat etmek zorunda kalıyorsunuz. Bu arada meslektaşlarımın hem psikolojileri, hem iş yapma, hem de ekonomik yaşamları alt üst oluyor. Bunun sonucunda emin olun yazılan sorumluluk raporlarının %98'i 99'u meslektaşlarımın lehine sonuçlanıyor.
Ama bu arada tabii 2-3 yıllık bir süreçte meslektaşlarımla ciddi ekonomik ve sosyal sorunlar yaşıyor. Hatta geçen yıl bununla ilgili Maliye Bakanlığı Mükerrer 227 ve 4 nolu muhasebe uygulama tebliğine rağmen bir genel yazı yayınladı. Genel yazıda da somut tespit olmaksızın meslektaşlarımız hakkında sorumluluk raporu yazılmamasını öngörmüştü. Ama üzülerek söylüyorum, sorumluluk raporları somut tespite dayanmadan yazılmaya devam etmekte. Bizim için de çok büyük bir sorun teşkil etmekte şu anda.
Hı hı. Peki Hüseyin Bey, şimdi Türkiye'de mevzuatlar sürekli değişiyor, değişime uğruyor. Özellikle ticaret mevzuatları değişime uğradığında bu sizi nasıl etkiliyor?
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Türkiye 2018'den sonra bir ekonomik program uygulamaya başladı. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle düşük faiz ve düşük enflasyon olacağı varsayımıyla yola çıktık. Dünyadaki ekonomik konjöktür ve trendin bilenen iktisat teorilerinin farklı bir versiyonuydu. 4 yıl sonra siz de biliyorsunuz, tüm meslektaşlarım ve Bursa kamuoyu da, hatta Türkiye kamuoyu da biliyor. Ekonomi yönetimi değişti ve bu program da değişti. Şu anda Türkiye artık enflasyonlu büyüme yıllarına geçmiş durumda. Bizce enflasyonun temel nedeni maliyet enflasyonu. Yani sizin enflasyonu düşürmeniz için önce maliyetleri düşürmeniz gerekiyor. Bugünkü programda yine katılmadığımız konu talebin kısılarak enflasyonun düşürülmesi yoluna gidilmekte. Tüm dünyada enflasyonun en büyük sebebi yüksek enerji fiyatları ve maliyetteki olağanüstü artışlar.
Biz de dışarıya bağlıyız.
Şimdi siz söylediniz, asgari ücret artışı, enerji fiyatlarındaki artış, kurdaki artış. Sonucunda enflasyonun düşeceğini bekliyoruz. Biz böyle beklemiyoruz. Biz talebin kısılarak ve üzülerek söylüyorum ki bir yığında işletme zora girerek bu süreci yaşayacağız. Özellikle yerel seçimlerden sonra bu sürecin biraz daha dramatik yaşanacağını, işletmelerin buna hazırlıklı olması gerektiğini düşünüyorum.
O zaman
Meslektaşlarım da bu konuda biz de işletmelere gerekli uyarıları yapmaktayız.
kapanmalar artacaktır diye düşünüyorum.
Evet, yani yılbaşına doğru özellikle kış aylarıyla birlikte biraz daha sıkıntı olacağını, işletmelerin zora gireceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Krediye ulaşma da bu talebi kısma yolunda bir araç olarak kullanılmakta. Hep beraber yaşayıp göreceğiz. Mart-Nisan aylarına doğru bu sıkıntı had safhaya çıkmış olacak.
Soğuk hava dalgası iyice geliyor galiba.
Evet, ben ekonominin soğuyacağını, ülkenin soğumasıyla birlikte ekonominin de soğuyacağını, hakikaten bir
<laughs>
İşsizlik trendinin artacağını ve talebin yavaşlayacağını düşünüyorum. Çünkü maliyet düşürme yönlü bir çalışma henüz çok etkili değil. Maliyetler ne zaman düşer? Kalıcı enflasyondaki düşüş o zaman gerçekleşir diye düşünüyorum. Dikkat edin, şu anda ne deniyor? Önümüzdeki yılın ortalarında enflasyonda kalıcı düşüş olacak. Biz buna alıştık artık. Neden öyle deniyor? Temmuz ayında %10, Ağustos ayında %10 enflasyon açıklandı, değil mi?
Evet.
Önümüzdeki yıl %3 olursa baz etkisiyle %7'lik bir azalmadan söz edeceğiz. Ama bu bir azalma değil, bu bir yanılsama.
Peki şimdi vergi denetimleri mükellefleri yaptıkları işlerden bıkma noktasına getirdiğini duymaya başladım ben son zamanlarda. Hatta notumu da aldım buraya unutmayayım diye. Bu uygulamaların size yansımaları nelerdir? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vergi idaresi daha önce, evet var, vergi idaresi daha önce uyguladığı bazı denetim metotları vardı.
Böyle bir şey var ama değil mi?
Bunları terk etmişti aslında. Uzunca bir süredir yoktu. Biraz daha rasyonel yürüyorlardı ama sanıyorum bütçenin finansmanının ihtiyacıyla beraber yeniden benim doğru bulmadığım eskiye dönük bir denetim süreci işletilmeye başlandı. Bu arada katma değer vergisi sistemi de olabildiğince karmaşık hale getirildi. Yani işletmelerin yarısının kafası karma karışık. İşte özellikle bu yeme içme sektöründe yaşanan bir kaos var. İşte gelir alırsan %8'di 10 oldu, işte 1'di 10'du 8'di ve bunun üzerinden işletmelerin ciddi miktarda cezalarla karşı karşıya olduğunu görmekteyiz. Elbette belge düzenine uymayan ya da bu konuyu suistimal eden işletmelerden söz etmiyoruz ama uygulamanın nasıl olacağına ilişkin bizim bile kafamız karışık. Basit bir uygulama. Efendim bir simit fırını, önünde iki tane masa sandalye varsa bütün satışlarının %10'luk olacağını iddia eden denetim elemanları ya da o iki masa sandalyeyi kaldırdınız, tümü %1'lik. Bu bir karmaşa. Aldığınız simit, bakın vergilemede basit, yalın ve anlaşılır olmalıyız ki herkes doğruyu yapabilsin. Şimdi simidi nasıl alırsanız alın, ekmeği nasıl alırsanız alın, odamızın görüşü bu, mesleğin görüşü bu. Katma değer vergisi oranı aynı olmalıdır.
Bununla ilgili işletmelere geriye doğru da yürütülmüş, tamamen sanmaya dayalı cezalar yazılıyor. Sanmaya dayalı diyorum tahminen, işte bu ay bu kadar yaptıysan şu ayda bu kadar, bu ayda bu kadar, geriye dönük. Bunları terk etmişti vergi idaresi. Gerçek ve daha rasyonel incelemeler yapıyordu. Ama biz bunların da doğru olmadığını, işletmelerin zaten zor günler geçirdiğini, yeme içme sektörü pandemiyle güya desteklendi bir miktar, zor günler geçirdi.
Birlikte.
Dönüp hepsini geri aldılar, öyle görüyorum. Ama bunlar doğru denetim yöntemleri değil.
Hı hı. Peki şimdi biz sizinle zaman zaman yine konuştuklarımızdan biri de yüksek enflasyon ve bu üretici kesimini, tüketici kesimini, hatta işletme sahiplerini ciddi oranda etkiledi. Artık hani önüne geçilemeyecek bir boyuta taşınmaya başladı. Ve burada da yüksek enflasyon muhasebesini ben sormak istiyorum. İşletmeler nasıl yönetebilir bu durumu?
Bakın bu şu anda aslında artık bizim görüşümüz olarak katlanılamaz durumda. 2 yıl ertelendi enflasyon muhasebesinin uygulanması. Enflasyon artık realite. Özellikle serbest meslek erbabı belli konularda enflasyon muhasebesine ilişkin uygulamaların komple dışında olduğu için inanılmaz derecede enflasyonun vergisini vermekte. Basit bir örnek vermek istiyorum. Bir doktor, muayenehanesi olan bir doktor, hekim arkadaşımız 3 yıl önce 300 bin liraya aldı arabasını. Bugün enflasyon karşısında arabanın değeri 1500 lira dediğinizde 1200 liranın vergisini vermekte. Oysa aracının değerini ancak muhafaza etmiş durumda. Gidip yeni bir araba almaya kalktığında da bu paraya yeni bir araba alamamaktadır. Bu enflasyonun vergisidir. Aynı şey işletmeler için de olacak kaçınılmaz bir şekilde. Ekim ayına yaklaştığımız şu günde ben enflasyon muhasebesi ile ilgili uygulama tebliğlerinin yayınlanmadığını, bu konuya ilişkin yol haritasının henüz netleşmediğini görüyorum. Umarım çok geç kalmadan bu netleşir ve işletmeler de serbest meslek erbapları ile ilgili verdiğim örnekler gibi enflasyonun vergisini ödemezler. Gerçek bir aşındırma burada olmakta. İnsanlar işletmelerinden kayıplar yaşamaktalar. Aynı sözünü ettiğim konu mali müşavirler, yeminli mali müşavirler, mühendisler, avukatlar için de geçerli. Onlar da aslında herhangi bir şey kazanmadıkları bir yerde enflasyonun vergisini ödemiş olmaktalar.
Hı hı.
Şimdi geçtiğimiz günlerde orta vadeli program açıklandı. Şimdi faizler yükseliyor, bankalar kredi vermiyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani ekonomi yönetimi ilerleyen günlerde sürpriz vergiler gelebilir mi tekrar gündeme? Nasıl görüyorsunuz çerçeveye baktığınızda?
Evet, ben en önce yarın Anayasa Mahkemesi'nin ek motorlu taşıtlar vergisi ile ilgili kararının çıkması gerektiğini düşünüyorum. Eğer oradan olumsuz bir sonuç, olumsuzdan kastım bu. Bu daha önce Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği bir vergi uygulamasıydı. Bu kez iptal etmezse ek emlak vergisi ve araçlardaki ÖTV'deki artışın eli kulağında olduğunu hem vergi kamuoyuna hem meslek kamuoyuna hem de tüm ekonomi kamuoyunu duyurmak istiyorum. Evet, bütçenin finansmanı ile ilgili ek vergiler yolda diye düşünebiliriz. Özellikle yerel seçimlerden sonra bunlara hazırlıklı olmalıyız diye düşünüyorum. Eğer yarın Anayasa Mahkemesi ek motorlu taşıtlar vergisini gerçekten de yasaya uygun olmadığını düşünüyoruz. Çünkü bu konuda daha önce bir karar vermişti. Ama şöyle bir uygulama var. Anayasa Mahkemesi kararları 10 yıl geçtikten sonra tekrar uygulanabiliyor, tekrar sorgulanabiliyor. 10 yıl geçmemiş olsaydı bu konu uygulanamayacaktı. 10 yıl geçtiği için 90'lı yıllarda böyle bir ek MTV vardı. Biz Anayasa Mahkemesi'ne güveniyoruz. Bir önceki kararın doğruluğunu yönünde karar verecek. Haksız olan o vergiyi iptal edecek. Ek emlak vergisinin de önünü kapatmış olacak. Ek emlak vergisini eli kulağında yoksa.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Genç muhasebecilere neler söylemek istersiniz? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Ben seçildiğim dönemden bu yana genç meslektaşlarımla ilgili hakikaten Bursa Mali Müşavirler Odası canhıraş çalışıyor. Ve seçim bildirgemizde, beyannamemizde sözünü ettiğimiz birkaç konu vardı. Genç ofis projemiz vardı ve meslektaşlarımıza muhasebe programlarının başlangıçta belli süreyle ücretsiz verilmesi söz konusuydu. Bu konuda 3 yıl süreyle bir programın onlara ücretsiz verilmesi konusunda anlaşma yaptık. Ve bu anlaşmanın devamında da 2 yıl süreyle yine TÜRMOB'un vermiş olduğu, geliştirmiş olduğu bir programın meslektaşlarımıza ücretsiz verilmesini sağladık. Yine bu dönem genç meslektaşlarımızın da meslek yaşamlarına daha güvenli, daha adımlarını sağlam basmalarını sağlamaya çalıştık. Onlara söyleyeceğim şu, aklımız hep onlarda. Asla haksız rekabetin, asla ücretle ilgili bir rekabetin içerisinde olmamaları, mesleğin gücünün, mesleğin vakarının ve onurunun farkında olmalarını ve buraları yönetmeye de hazır olmalarını tavsiye ediyorum aracılığınızla.
Çok teşekkür ediyorum Hüseyin Bey. Değerli paylaşımlarınız için eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Bu yıl gerçekten Cumhuriyet'in 100. yılı ve bir sürü şeyi çok gönlümüzce kutlayamamış olsak da son çeyreği 100. yıla yakışır kutlamak istiyorum. Tüm meslektaşlarımı odanın bu faaliyetlerinin içerisinde olmaya davet ediyorum. Hepsine tekrar tekrar saygılarımı sunuyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu hafta da Sektörel Bakış'ın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.